Bayram mübarek olsun.
Sağ ol.
Nice nice bayramların olsun.
Bak.
Öpeyim elini. <laughs> Dede elini verir misin, öpeceğim.
Ankara'dan gelenler verir bayramda. Ya.
Harçlık istemiyorum dede, canın sağ olsun. <laughs> Nice bayramlarımız olsun. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Ebe bayram mübarek olsun.
Senin de bayramın mübarek olsun.
Öpeyim elini.
Sağ ol.
Harçlık veriyor mu ebe?
Vallahi 5 kuruş getirmedim. Ne yalan söyleyeyim.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Büyüklerimizi. Bıçakları hazırladın mı?
Hazırladım.
Kaç tane var? Ay nasıl kıyacağız biz o hayvana?
Allah uğurlu.
<laughs> Ben gideyim saklanayım. Baba! Niye geldin? <laughs>
Bayram harçlığı almaya.
Şeker de vereyim mi sana?
Ver.
Gel öp bakayım annenin elini. Al. 2 şeker. Bir tane de 5 lira. Ela! Ela nerede Ela? Burada. Gel bakayım. Ah, bu da senin. 2 de şeker. Çocukları hep çağır.
Öp bakayım elini. Bak bakkal parası vereceğim sana. Al 2 şeker. Tamam öpme. Öpücük ver yanaktan. Bir tane yanaktan öpücük ver. Oh oh. Oh oh oh. 1, 2, 3, 4, 5. Al aşkım 5 lira. Bakkalda harca, tamam mı? Ama cipsi alma. Tamam. Anlaştık. Meryem sana da vereyim mi bayram harçlığı? Sana bayram harçlığı vereyim mi? <laughs> Vereyim mi bayram harçlığı? Sıradakini alalım. Ta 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 ta. Bir şey demeyeceğim mi?
Bayramınız mübarek olsun.
<laughs> Senin de bayram mübarek olsun. 2 şeker. Şimdi 1, 2, herkese eşit dağıtıyorum, tamam mı? 4, 5. 5 lira verdim. Ne yapacağız paracıkları?
Biriktirmeyi düşünüyorum.
Bakkalda <laughs> harcayacağız. Ayşe var ya şuradaki bakkal düşmanı. <laughs>
Bayramınız mübarek olsun. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öpüyoruz.
Zeynep, sana da vereyim mi bayram harçlığı? Ha? Ah. Zeynep. Ah bayram harçlığı. Bununla sen şeker alacaksın, çikolata alacaksın, bir de süt alacaksın, tamam mı? Tamam mı aşkım?
Amma geç getirdiniz Emin Olmaz ki canım.
Tamam mı aşkım?
Hani kuş kurban olur. Ay.
Anne kesmişler.
Hiç ilalamıyordu ki.
Ya Allah'ın emri ama insan kıyamıyor.
Beni görünce bir göt atıyordu. Bir
Allah kabul etsin inşallah.
İnşallah.
Dur bakayım baba kaç. Parçaladı artık. Dayı asmayacağız mı onu, bacağını kesiyorsun da. Asmaktan vazgeçtiler.
Benim bıçak o mu? Belki benim kullandığım. Yo yo, ilk başta onu benim kullandığım. La benim kullandığım iyi bir bıçak vardı derisini güzel. Kayboldu gitti.
Ben telefonu bir nasıl bir hayırsever.
Olsan şu edik şu dedeme yardım et.
Büyüklerimizin elinden, küçüklerimizin gözlerinden öperiz. İyi bayramlar.
Daha yüksek sesle. İyi bayramlar.
İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Şuna bir daha şöyle ortalama.
Alın daha.
Tamam.
Benim mi? Teyze gel çay için alırsın, bir sürü çay kaldı.
Anam
Murat o tepsiyi bana uzatabilir
Çay sandım. Murat gelin hep
Aha şu. Şunu yedin ki koca.
Kafayı nasıl? Alalım mı yağsını?
Bilmiyorum ki, kaynanana sor.
Et kavurması yapıyoruz. Şimdi kurban kesenlerin hepsi bu etten tadacak, değil mi halacığım?
Evet, aynen halacığım. Ben tipe bak tavuş. <laughs> Süzgeç yok mu ola? Şuna koyayım geri şu tencereye.
Tamam. Ama bu tencere çok sıcak. Hemen alalım da.
Bizim köyde adet böyledir. Kurbanı keseriz. Ondan sonra da ortadan eti böleriz.
Helalleşiriz.
Helalleşiriz. Zaten helalleşme konusunda sıkıntı yok. <laughs> Baba, oğul ve torunlar. Efendim halam. Kim arıyor?
Hala şeylerden biraz bahsetsene, eski bayramlardan. Şimdikiyle eskinin farklarını.
Valla eski tabii bizim çocukluğumuzdaki olan bayramlar daha bir güzeldi.
Ha halacığım, eski ve yeni bayramlar.
Halacığım eski bayramlar çok güzeldi tabii ki, bizim çocukluğumuzdaki olan bayramlar. Her şey çok harikaydı. Fakat tabii her senenin, her bayramın farklı bir güzelliği var. Ama yok.
Şimdi sanki bayramlarda herkes Bayram değil de tatile gidiyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Büyüklerimizi gidelim bayramlaşalım havasında değiller.
Biz Sabahları arkadaşlarımızla bayramlaşmaya giderdik, şeker toplardık. Ondan sonra tabii para mara herkes vermezdi eskiden. Kimse de Ama huzur Çoktu.
Para yoktu ama mutluluk vardı, huzur vardı.
Gezerdik, tozardık. Çocuklar bakkaldan şey alırdı.
Ne diyorlar, kız kaçıran mı?
Kız kaçıran mı?
Onunla çok kovalamıştır bizi komşumuzun oğlu, bir tane köksal var.
<laughs>
O bize kaçacak delik arardık. Salıncaklarda sallanırdık. Çok güzeldi bayramlar ama fakat şimdi bayramların tadı yok. He gelin bacı.
Evet. Nerede o eski bayramlar?
Evet, aynen.
Hele Ramazan'da virüs olunca hiç bayram bile olduğunu bilmedik.
Şimdi her bir yerlere dağıldık.
Etimizi de koyalım.
Şimdi çocuklar büyüdü, büyükler yaşlandı. Buyurun.
Evet.
Buyurun Nebi Bey efendim.
Bak orada hastalık böyle bir şey kavuruyor ben burada soğan.
Aslında tamış biliyor musun? O tencerede alırmış onu.
Eltican almaz dedi. <laughs> Öyle hala. Ellerine sağlık.
Tamam. Şunu da burayı temizlesin diye koydum ki. El közlü.
Burası bizim tandırımız. Şöyle şurada ekmek yapılıyor. İnşallah bir gün ekmek yaparken de çekeceğim. Şimdi burada etlerimizi doğrayacağız Allah izin ederse. Şu an etleri doğranılıyor, kesiliyor, helalleşilecek. Sonra pişirilen etten yenilecek. Sonra burada etlerimizi herkes kesecek. İşte kendi hakkını veya işte kime dağıtılacak onları ayarlayacağız. Öyle. Arkadaşlar şimdi burada 5 adet kağıdımız var, böyle kestim. Kurban kesen kişilerin isimleri yazılacak buraya. Kural çekilecek. Teraziden bütün etler bölüşüldü. Yine de kural çekilecek. İşte hangi şey sırayla hangisi kime gelirse o kovaları alacak. Şimdi ben isimleri yazıp kuralları götüreceğim. Kağıtları götüreceğim.
İyi pişmiş mi?
Ama Murat senin antrikotun gibi değildi yani.
Ağır geliyor, yeter.
Ya bu beynen oldu.
Oo, onu koy, onu koy. Koy onu. Tamam.
Tamam.
İki.
Beyaz baba.
Hadi hızlı olun biraz, hızlı.
Seri olalım, seri olalım.
Kurallar.
İşe şeytan girer.
Şey yapmayalım, yavaş olmayalım, hızlı olalım, seri. Et koyuyor da.
Yeter dur.
Baştan başla.
4, 4.
Babamın kafasını karıştırmayın.
Dayım 3'e gelince başa başlıyor. 4 dayı.
Oğlum ağaçta kaldır kaldır.
At bakalım.
Kelleye şey yapacak mı? Ütüleyecek mi?
Şu şeyin karının yağını bassaydı.
Yapacak mı?
Kelleyi avize yapacağız. Ortasına lamba.
O gergedan şeyi yiyor.
O şeyi mi? Aysel kafası mı oradaki? Aynı dili de şurada bak.
He.
Anneanne şu hayvanların bir dişi bir erkek gözlerini çıkartıyorlar.
Alacağım bir de Arife getireceğim.
Kaldır.
Ha, şey çünkü annem öyle bir şeyler Al bir tane.
Hakan'a yedireceğim.
Kelleyi Hakan'a yedireceksin.
Merdivan'a iyi kaçsın.
Baba kurallar ne zaman çekeceğiz? Tartıdan sonra mı?
Hacının tosunuymuş kurban değil
İsimleri yazdın mı Tamara?
Yazdım hep.
Hangisi Ayşe?
O. Murat abi.
Neyse abi ben şimdi doğrum gene. Zaten hep de bitmek üzere.
Et yeriz ya ama.
Şey ver bakayım bana kağıtları.
Dur bir dakika.
Videoya çek.
Aman aman.
Sevgi bacım sen de gel.
2, 3, 4, 5.
Okun bakayım.